Gel bakalım Mustafa. Ya Mustafa. Usta. Acaba diyor montaja başlamadan önce bir İstiklal Marşı mı okusak lan?
Usta hayırdır, biz milli maça mı çıkıyoruz? Ne İstiklal Marşı ya?
Oğlum günün sonunda memleketi temsil ediyoruz. Baksana adamlar sandalyelerden sonra masayı bile bizden sipariş ettiler.
Ya sandalye alana masa yüzde otuz indirimli olduğu için olabilir mi acaba?
Ya sen niye beni sürekli aşağı çekiyorsun Mustafa ya? Koskoca Oval Ofisi biz döşüyoruz oğlum. Azıcık mutlu ol ya.
Ya tamam mutlu olayım, mutlu olayım ama ben bizim oraları özledim. Hatta bak neyi özledim biliyor musun? Tahareti özledim. Gerçekten özledim yani her yere ıslak mendille girmekten bezdim ben. Doğru. Hayır aynı tadı da vermiyor yani.
Doğru. Memleketin dışına çıktım mı beni de en çok rahatsız eden taharet oğlum.
Evet.
Neyse bir an evvel bitirir gideriz. Yalnız unutma Trump'la selfie çekilek oğlum. İnegöl'de dükkanı asarız oğlum.
Aynen aynen onu kesin yapalım.
Mustafa şapkaya bak lan Zorro gibi.
İşte Melania.
Şimdi bir dakika, çok pardon. Hoş geldiniz öncelikle. Tebrik ediyorum.
Seni beğeniyorum.
<laughs> Sağ ol.
Güzel program.
Sen ikinci kere seçiliyorsun başkan olarak. E bir de tabii çok sevdiğin eşin yanında ona da kur yapmak için.
Bakayım.
Oo.
Doğru.
Ona da kur yapmak için böyle bir daha yüksek girip hem eşine kur yapmak hem de o zaferi kutlamak için böyle bir koreografik bir giriş rica etsek değil mi?
Adam tabii.
Daha iyi olmaz mı ya?
Eşlik, eşlik ederlerse tabii hep beraber, hep beraber.
Sen sana bağlı. Girişten bir daha alalım o zaman.
Kur yapacak.
Kur da yapacak.
Yine başımız kurla belada yani.
Güzel şaka, ekonomi sevdim.
<laughs> Hazır mı?
Gel bir tane.
Tamam. Evet, gelebilir.
Hadi bakalım.
Neyse ben şuraları kurayım.
Yani
Oh, kurtlarımıza döktüğümüze göre dünya yönetebiliriz herhalde.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.